Aradığın özel bir kitap var mı? Yardımcı olmamı ister misin?
Bu hukuk kitaplarının hepsini okudum ben.
Hmm. on bir yıl uzun bir süre.
İçerideyken lokanta menülerini bile okumuşluğum var.
Ya boş ver, ya geçti gitti. Ha? Hem yarın tazminatını da alıyorsun. Ne yapacaksın? Yeni bir iş, yeni bir hayat.
Bilmem.
Ya öf Dağhan. Ya tamam, haber vermediğim için seni biraz kızdırmış olabilirim. Ama biraz fazla uzatmıyor musun? Sen sinirliyken gerçekten görüşmeyelim. Hiç çekilmiyorsun.
Sinirli değilim, düşünüyorum.
Neyi düşünüyorsun?
Seni.
Beni mi? Neyi mi?
Hayatımı bir anda değiştiren kadının gerçekte kim olduğunu düşünüyorum.
Selvi Nardan. Yaşımı söylemek istemiyorum. Avukatım. <laughs>
Hakikatte kim? Günümü gecemi meşgul eden kadını daha fazla nasıl yanımda tutabileceğimi düşünüyorum.
Ya. Hay Allah. Ben de günün bazı vakitlerinde seni düşünmemeyi çabalıyorum. Senin dosyanla o kadar meşgulüm ki diğer müvekkillerimle artık hiç ilgilenemiyorum. Ee, ne yapsak ya, biraz hava mı alsak? Hı? Çıkalım, hem sizinkilere de gideriz, ben eşyalarımı almış olurum. Ne dersin?
Tamam. Olur.
Hadi gel o zaman.
Anneni babanı hatırlıyor musun?
Kazadan sonra silmişim her şeyi.
Peki kazada onların yanında mıydın?
Ya boş ver şimdi. Tatsız şeylerden mi konuşacağız? Ha? Kendini biraz rahat bıraksan.
Kendimi rahat bırakırsam bu senin için pek iyi olmaz.
Terbiyesiz. Ben onu mu kastettim? Anlatmak istediğim başka bir şey. Yani mesela geçmişinden kurtulsan, artık geriye bakmasan, önüne baksan.
Sen geçmişinden kurtulabildin mi?
Elbette.
Kurtulmak isteyeceğim bir geçmişim var demek ki.
Oho! Sekiz yaşımda silah kaçakçılığı, dokuz yaşımda mafyacılık.
Ne yükseklerde gözüm var, ne para
Bir kere o mafyacılık değil, mafya.
Sana ne?
pulda. Bir tek sen mühimsin aşk, sen hayatımda. Tahammülüm yok gözlerimde bir damla yaşa kıyamam. Sen başıma gelen en az en çok hataları. Ah sen her şeye rağmen bana sevap günahları. Sen geceler boyu buram buram yandı. Ah sen kokuna hasret uykularla dolaştın. Sen başıma gelen en az en çok hataları. Ah sen her şeye rağmen bana sevap günahları. Sen geceler boyu buram buram yandı. Ah sen, kokuna hasret uykularla dalaştı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.